Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde, yoğun olarak kullanılan yağların kanalizasyon şebekesine ulaşarak çevre sorunlarına yol açmasını engellemek amacıyla, işletmelere, belediye meclisi tarafından alınan kararın ardından, yağ ayırıcı veya yağ ayrıştırıcı olarak da bilinen yağ tutucu takılması zorunluluğu getirildi.
Ayvalık biliyorsunuz turizm şehri olduğundan dolayı özellikle yaz aylarında işletmelerin yoğun bir şekilde çalışmasından dolayı ciddi şekilde yağ üretimi olmakta. Bu yağ tutucular da bunun kanallara gitmesini engelleyecektir ve turizme de aslında bir katkı sağlayacaktır. Ve işletmelerinde bu konuyla ilgili bize gelen şikayetlerini de azaltacaktır. Bu aslında bir başlangıç. Çevre konusundaki duyarlı davranışlarımız da tekrar tekrar devam edecektir. Bundan sonra da bununla ilgili adımlar atacağız.